Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Bugün üç Mart iki bin yirmi bir, e, saat yirmi bir kırk altı. Arkadaşlar, bugün KAP'ta yayınlanan bildirimde İndeks bilgisayara ait, e, yüz altmış sekiz milyon T L sermaye arttırımı yapılacağına ilişkin bildirim geldi. Bu oran yüzde üç yüz bedelsize tekabül ediyor. Ee, bu yüzde üç yüz bedelsizin tamamı iç kaynaklardan karşılanacak. Yani geçmiş yıl karlarından karşılanıyor arkadaşlar. Geçmiş yıl karları sermaye ilave ediliyor ve yüzde üç yüz bedelsiz elinde hisse bulunan, e, yatırımcılara, e, <clears throat> hisse verilecek. Bu haber İndeks bilgisayar için iyi oldu. E, yatırımcı bedelsiz hisseyi seviyor arkadaşlar. Sermayesi elli altı milyon T L'den iki yüz yirmi dört milyon T L'ye çıkacak. Artış tutarı yüz altmış sekiz milyon T L. Önceki sermayesi de elli altı milyon T L'de arkadaşlar. Ee, İndeks bilgisayar için ve yatırımcıları için iyi bir haber arkadaşlar. Ee, bizim bedelsiz pek bir şey değiştirmiyor fakat şirketin kayıt bilançoda sermayesinin Yani geçmiş yıllardaki karların sermayede sermaye ilave edilerek sermayesinin büyümesi şekil olarak da muhasebe açısından arkadaşlar iyidir. Şimdi arkadaşlar ben indeks bilgisayarı bakın bulayım onu ben bir saniye. Evet arkadaşlar, indeks bilgisayar. İndeks bilgisayarı bakın. Evet, ne zaman analiz etmişiz? Ocak ayında analiz ettim diye hatırlıyorum. İndeks, indeks. Evet arkadaşlar. Bakın on Ocak iki bin yirmi bir yılın on Ocak iki bin yirmi bir tarihinde indeks bilgisayarı analiz etmişim arkadaşlar. Burada var. Analiz ettiğimde indeks bilgisayarın hisse fiyatı yirmi lira otuz iki kuruşmuş. Bugün kapanışı itibariyle indeks bilgisayar hissesinin fiyatı yirmi yedi lira yetmiş iki kuruşa çıktı arkadaşlar. Ee, on Ocak'tan şu ana kadar hesapladığıma göre on Şubat'a kadar bir ay, on Şubat'tan on Mart'a kadar iki ay desek iki ay olmadı, yedi gün düşersek elli iki elli üç gün civarında bir gün geçmiş arkadaşlar. elli iki elli üç gün süre zarfında indeks bilgisayar yüzde otuz altı oranında e, prim yapmış arkadaşlar hissesi. Bu da on Ocak iki bin yirmi bir tarihinde bizim indeks bilgisayarı en ucuz bilgisayar e, sektöründe bulunan şirket diye analiz etmiştim arkadaşlar. E, isabetli bir karar verdiğimi gösteriyor. İyi bir analiz yaptığımı gösteriyor. Yatırım yapıp kazanan arkadaşlara tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar. E, bu kap haberini vermek için bu videoyu çekmek istedim. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atarlarsa memnun olurum. Çevresindeki arkadaşlara e, tavsiye ederlerse kanalımızı çok memnun olurum. Abone olmadan seyreden arkadaşların da abone olmalarını rica ederim. Hepinize sağlıklı, kazançlı, iyi günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.